Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyim? Adana Seyhan. Şöyle. Çarşamba günleri Çifte Minare'nin yan tarafına kurulan sebze pazarındayım. Şöyle sizler için fiyatları çekeceğim. Kanalıma destek olup abone olup like atarsanız sevinirim. Buyurun hep beraber çekelim. Turp ne kadar? 25. Marula ne diyorsun?
20 lira.
20 TL. Şöyle.
Melek abla.
Yeşillikler 10 TL. Havuç ne kadar?
25.
25 TL. Karalahana 20 TL. Topak da mı aynı?
Oo, bu çok fena.
40 TL topak marul. Evet, şöyle kilosu 250'ye sarımsak var. 300'e var. Şöyle 280'e var. Burası deste 100 TL. Bura deste 50 TL şöyle. Bura niye 100? Bura niye 50? Ha, bura daha... Ha, bura yeni sökülmüş ondan. Evet, kilo 250 TL bura. Bura ne kadar? 250. Yeşil fasulye 60 TL. Şöyle börümcek 50. Bamya 150. Evet, tane şöyle burası 20 TL. Burası 25 TL. Karpuz 40 TL. Ama canlarım çok sıcak ya. Öğle saati. Evet, şöyle terlikler var.
Pazarı
Lahana ne kadar?
Lahana tanesi 70, 60, 30.
Şöyle 70, 60, 30. Havucuna ne diyorsun?
20.
20 TL. Şöyle marul burada 25 TL. Kara lahana 40 TL. Topak marula ne diyorsun? 20 TL.
Evet. Şöyle domates burada 20 TL. Bursa.
Allah Allah.
Burası 7,5 TL.
Abla kasayla lazım mı?
Ne? Ha yok, ben video çekiyorum pazarı. Kolay gelsin. Evet. YouTube. Pazarı. Bura 15 TL, bura 30 TL, burası 30 TL. Kolay gelsin abla. Evet, şöyle 20 TL. Ne alırsan biberlerin hepsi. Yarımı 10 TL. Evet. Kavun var şöyle. Burada 10 TL. Şöyle burası 40 TL. Burası 50 TL. Fiyatları yazınca hiç zorluk olmuyor. Ne güzel. Burası 20 TL. Burası 30 TL.
Kavun Kavun.
Şöyle. Sarımsağın kilosu 200 TL. Burası 250 TL. Limon 80 TL. Burası 120 TL. Şöyle. Yeşil fasulye 50 TL.
Fasulye, barbunya yayla.
Evet, barbunya 80 TL. Şöyle. Erik 100 TL, biber 120 TL. Kolay gelsin dayı.
Onu da çek.
Üzüm ne kadar?
80.
80 TL. Patlıcanlar şöyle 10 TL.
He,
Çektim dayı. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, onu da çek.
<laughs> Evet, soğukluk 20 TL. YouTube'da dayı.
He, tamam, YouTube'da. Abdullah'ı da çek.
Evet, patlıcan burada 20 TL. Şöyle biberler şöyle 40 TL. Süsler ne kadar? 70 TL. Şöyle kapya 40 TL. Evet, patlıcan 25 TL. Karnabahar ne kadar? 70 TL. Şöyle yeşil fasulye 50 TL. Barbunya 80 TL. Bura kabak 15 TL. Evet, soğan 7,5 TL.
7,5, 7,5, soğan patates 7,5, sarı patates.
Evet, patates de 7,5 TL.
Yıkanmamış sarı patates.
İyi patates. Vallahi çok iyi. Evet, şöyle jelibon süs biberi. Ne kadarmış abla?
Yarım kilo 15 lira. Evet, pardon.
Evet.
Kilosu 25, 10 lira.
Şöyle 25 TL.
4 kilo 100 lira abla, 4 kilo 100 lira.
Kabak şöyle 15 TL.
10 liralık abla.
Burası 10 TL. Vallahi uygun. Vallahi iyi uygun bu pazar.
Değil mi? Ama hani çok uzak.
Evet, salatalık 20 TL. Evet. Şöyle.
Kesmece karpuz, kesmece karpuz, kesmece karpuz.
Karpuzun kilosu şöyle burası tane tane 50 TL. Evet, burada kilosu 8 TL.
Getirdi.
Elma ne kadar abi?
Elma 70 lira, 70 lira.
70 TL. Evet, şöyle şeftali, nektari
Bunlar iki kere, üç kere geldiler.
80 TL. 80 TL. Kayısı şöyle 100 TL.
Burada 9 lira var.
Evet, erik 100 TL.
Buyurun. Buyurun.
Evet. Üzümler 120 TL. Şöyle muz 60 TL.
Gel kaliteli lütfen, kaliteli.
Ne kadar?
5 tane 100 lira birinci kalite.
5 tane 100. Evet, burada da şöyle havuç 20 TL. Pancar ne kadar? Pancar?
20 lira kilo pancar.
He?
20 lira kilo.
20. Limon?
Limon 80 lira.
Evet, burası 20 TL şöyle. Evet, ıspanak 20 TL topu. Marul 30 TL.
Bugün ne alırsan beş. Bugün ne alırsan beş. Vereceğim, vereceğim, vereceğim. Bugün ne alırsan beş. Bugün ne alırsan beş. Bugün ne alırsan beş.
Tamam, tamam hadi.
Aha, peynir var. Şöyle inek 200 TL. Evet, burası dil lavaş 220 TL. Şöyle köy tereyağı tanesi 200 TL. Andırım şöyle 200. Evet, şöyle andırım 280 TL. Antep 300 TL peynir. Şöyle zeytinler 250 TL. Evet, şöyle biberleri 80 TL.
Oo biri soğuk soğuk.
Evet, limon burada 40 TL. Burası 60 TL. Burası 80 TL. Burası 100 TL. Lahana ne kadar?
Hangisi?
Bura abi.
Abla. 80
80. Portakal 65 TL. Maşallah bu havada portakal var vallahi. Evet, burası 15 TL. Burası yerli 25 TL. Evet. Yazmamışsın. Kaç lira?
25.
25. Domates de mi aynı bura?
Yok, 35.
35 TL. Evet, yerli 25 TL şurası. Evet, üzüm şöyle 100 TL. İncir kaç lira? İncir
İncir 250.
200'e olur. 200'e ver. Kilosu ne kadar? 250 mi?
Evet, 80 TL.
250 abla, 200.
Şöyle. Buralar şöyle kayısı 100, 100. Bura 65 muz. Evet, burada patlıcan 20. Evet, bu taraf 10.
Bak bayrakı döktük 50. Düşünme birinin yarısı 500 o da yok.
Evet, şöyle yeşillikler 10 TL. Neydi bunun adı? Ne kadar? Kereviz 80 TL. Marul 20 TL. Pancar 30 TL. Burada 30 TL. Havuç, limon 80 TL. Evet, domates şöyle burası 5 TL. Burası 10 TL.
Evet.
Hacım nereye? Al bakalım 50, 50, 50, 50, 50.
Kabak 25 TL. Yeşil fasulye 50 TL.
Bayrağı diktik 50.
Limon ne kadar abi?
100, 100.
100 TL.
Haydi bakalım.
Evet, salatalık 20 TL.
Haydi turist Ömer.
Evet, domates burada 10 TL. Burası 20 TL. Burası 30 TL.
Sakin ol hacı, hayaller dikme.
Bari ben ya. Zaten
Evet, şöyle çere 50 TL. Yerli 20 TL. Evet, şöyle 90 TL 15'li köy yumurtası ama burası. Evet, kabak burada. Az önce diğer tarafta 30'du. Burada 20 TL. Fasulye 50 TL. Barbunya ne kadar abi?
80 lira.
80 TL.
Fişek gibi, fişek.
Evet, biber 60 TL. Şöyle 200 TL bamya. Evet, şeftali burada 60 TL. Elma 80 TL. Şöyle hay, şöyle ejderha meyvesi tane 50. Ben merak ediyorum onun tadını ama biliyor musun? Valla. Nektar 80. Armut ne kadar abi?
150 lira.
150. Şöyle kayısı 150, yarım kilo 75. Üzüm şöyle üzüm de 120. Şöyle muz 120. Şöyle biber 10 TL. Evet, kayısı burada. Şöyle 60 TL, şeftali 100 TL, üzüm 100 TL.
5 lira. Cacık kilo. Yeşillik aldın mı? 5 lira. İyi çek abla, 5 lira.
Evet, salatalık buraya 20 TL.
Salatalık.
Hayır, burası 10 TL. Burası 15 TL.
5 liraya Bakıyorlar, bakıyorlar sanki araba 5 lira salatalık satıyor.
Evet, burada 15. Evet, bura 5 TL.
5 liraya salatalık.
Evet, burası 20 TL. Burası 30 TL.
Evet, şöyle acı biber burada 25 TL. Bura 25 TL. 25 TL, 25 TL. Hepsi 25 TL canlar. Şöyle baştan sona kadar. Evet, acı şöyle 50 TL çift biberi. Kabak 10 TL burada. Evet, burada yeşil fasulye 45 TL.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Var var.
Evet, patates burada 25 TL. Soğan 20 TL. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.